Türkiye Cumhuriyeti için bence güç ve semboller dönemi başladı. Hem Türkiye'de, Türkiye içinde hem coğrafyada hem Orta Asya, Orta Doğu'da. Orta Asya'da bir yükseliş var. Orta Asya ülkeleri arasında ekonomik, siyasi ortaklıklar hızla gelişiyor. Muhtemelen önümüzdeki dönemlerde Orta Asya'daki zirvelerde çok daha entegre yapılar konuşulacak. Çok, çok daha ortaklıklar konuşulacak. Bunu genelde dünyada siyasi ve ekonomik, daha ağırlıklı olarak ekonomik olarak yansıtılıyor ama bence askeri güvenlik boyutları önemli. Bir coğrafya yakınlığı, üst kurumlar, coğrafya üstü, ulus üstü yapılar e, ortaya çıkacak. İnşai yapılar ortaya çıkacak. Bunun bir ayağının da Orta Doğu Körfez bölgesi, Akdeniz bölgesi olacağını düşünüyorum. Ben bir coğrafya küreselleşmesine yönelik adımlar atıldığını düşünüyorum. Bu ziyaretlere katılmak benim kişisel olarak benim açımdan anlamı şu. E, Türkiye yüzyılının coğrafya ortaklığının izini sürmek gibi geliyor bana. Onlara tanıklık etmek gibi geliyor. O anlamda bir tarihe tanıklık etmek gibi geliyor. Bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti e, içeride ekonomik e, yoğun, ekonomiye yoğunlaşacak ama e, bölge ve uluslararası düzeyde e, bu üst yapıların oluşturulmasına yo- yoğunlaşacaktır. Bence bir Orta Asya Türk dünyası bir yakınlaşması birliğinin psikolojik altyapısı oluştu. Yani Özbekistan'dan Kazakistan'a alın, Kırgızistan'dan Azerbaycan'a alın. Mesela Azerbaycan bölgesel bir güç haline geliyor kendi coğrafyasında, Hazar çevresinde. Ülkelerin çok hızlı yükseldiğini görüyoruz. Bu Çin'den Londra'ya ulaşan yeni e, lojistik ticaret, dünya ticaret koridoru haritasını değiştiren yapı bölgelere stratejik bir güç yığıyor. Yani Orta Asya bu koridora bir güç yığıyor. Türkiye bu şeyin haritanın merkezinde. Dolayısıyla küresel güç e, e, haritası dediğimiz şey bu bölgeye yoğunlaşacak. Bence psikolojik altyapısı oluştu. Bundan sonra kurumsal yapılar oluşacaktır. E, devletlerin birçok, e, bütün bu bölgedeki devletlerin zihnen buna hazır olduğunu veyahut da hazırlandıklarını ben görüyorum. Yani bunun sembollerini, işaretlerini görüyorum. E, bundan sonra somut adımları göreceğiz. Tabii uluslararası konjonktür ne kadar izin verecek? Bir Batı var, bir Amerika var, bir Rusya var, bir Çin var, İran var. Bölgesel entegrasyona yakınlığa ne kadar izin verecek bunu göreceğiz.
Cumhurbaşkanı'nın uçaktaki söyleşisinde yeni dönemin kodlarını verdiğini görüyoruz. Ee, sizce manşet neydi?
Ben Avrupa Birliği vurgusunu önemsedim. İki konuyu önemsedim. Birincisi Orta Asya'da bir A B benzeri bir yapılanma olur, olur mu sorusu tartışıldı. İkincisi e, o sırada Yunanistan, Kıbrıs, Avrupa Birliği konuşulurken e, bir A B meselesini elli senedir bizi sürüncemede bırakıyorlar. Bunu bir masaya yatıracağız dedi. Türkiye bu konuda net kararlar almak durumunda kalacak. Öyle görünüyor. Şöyle e, Avrupa Birliği'nin, Amerika'yı bir tarafa tutarsak Avrupa Birliği'nin Türkiye üzerindeki nüfusu giderek azaldı. Yok derece, derecesine geldi. Mesela bir Almanya'nın, bir İngiltere'nin, bir Fransa'nın Türkiye üzerinde nüfus kurma şeyi kalmadı. Türkiye çok güçlendi, çok büyüdü. Türkiye'nin uluslararası etkisi, diplomasi etkisi, nüfuz etkisi Afrika'dan Orta Asya'ya kadar şu anda Avrupa Birliği'nin toplamından daha fazla. Böyle bir e, anlayış olunca pazarlık Konuları da değişecektir. Masada başka şeyler konuşulacaktır. Biz Avrupa Birliği'ne üye olalım diye etrafında dolanıp kapısında e, beklememize artık gerek yok. Türkiye bölgesel bir güç, küresel güç olmaya doğru gidiyor. O zaman pazarlıkların kodları, şifreleri değişir. Pazarlık kuralları değişir. Türkiye şu anda bütün bölgede, bütün coğrafyada, hatta bütün dünyada pazarlıkların, ilişkilerin kurallarını değiştiriyor. Yani masanın yapısını değiştiriyor. Burada da değişecektir diye düşünüyorum.
İsveç'le ilgili aslında diyor ki e, bir değişiklik yok çünkü şımarıklıklarından vazgeçmiyorlar.
Evet.
E, nasıl yorumladınız?
İsveç'i yola getirmeye çalışıyorlar. Ehlileştirmeye çalışıyorlar. İsveç'in terörle e, ilişkilerini tamamen ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Türkiye elinde çok güçlü bir kart var. Bu kartı sonuna kadar kullanacak.
Peki e, Ermenistan e, son dönemde çok e, gündemde bir konu. Hatta e, Cumhurbaşkanı töreninde de e, Paşinyan vardı.
Evet.
Bir mesaj gibi Aliyev'in arkasına oturtulmuştu.
Paşinyan'la orada ayaküstü görüşebildik. Daha da görüşemedik dedik ama dedi ama yani sanki Türkiye e, ve Azerbaycan Ermenistan'ı kendine yakınlaştırmaya çalışıyor. Ermenistan'ın çünkü coğrafi olarak Türkiye ve Azerbaycan dışında dünyaya e, bir çıkış noktası yok.
Söyleşide de diyor ki Cumhurbaşkanı, Zengezur aslında Ermenistan'la ilgili değil, İran'la ilgili bir konu.
İran meselesidir. İran, rezervi İran koyuyor. Engelleri İran koyuyor. Ermenistan'ın o konuda bir sıkıntısı yok. Ermenistan'la Türkiye ve Azerbaycan e, rahat çalışabiliyor. Öyle bir ortam oluştu ama İran Orta Asya'da, Orta Asya'dan batıya koridor değişeceği için e, Azerbaycan topraklarından ve Ermenistan üzeri, şey, Nahçıvan'dan geçeceği için İran bu denklemin, güç denkleminin değişeceğini düşünüyor ve çok e, sert bir muhalefet yapıyor. Hatta Azerbaycan'ı savaşla tehdit ediyor. Yani İran orada hem Türkiye ve hem Azerbaycan'a çok ciddi engeller çıkarıyor. Bu Türkiye-İran arasında ileride sorun olabilir, ciddi bir sorun olabilir.
Ve Yunanistan, Türkiye'nin değişmez konu başlıklarından biri. Benim ılımlı olarak yorumladığım bir mesaj var. Mitsotakis beni tebrik etti. Dolayısıyla Vilnius'ta görüşebiliriz.
Görüşebiliriz diyor. Biraz yumuşatacaklar, öyle görünüyor. Ege'deki krizi yumuşatacaklar. Orada Amerika'ya sinyaller vardı. Yani e, Yunanistan diyor ki yani bu silahları niye bu kadar silahlanıyorsunuz? Bu kadar silah para mı veriyorsunuz yoksa neden? Yani onu sorguluyor Cumhurbaşkanı. Ve muhtemelen de Yunanistan'a yani bu sizin ekonominizi de batırır, ülkenizi de batırır. Bizimle yarışamazsınız zaten. E, rekabet edemezsiniz. Askeri olarak da rekabet edemezsiniz. Amerikan Amerika'yı oraya taşımakla da rekabet edemezsiniz. O zaman bizimle iyi geçinin. Aslında Ermenistan'a yaptıklarının benzerini Yunanistan'a yapıyorlar.
Ve bence e, Cumhurbaşkanı'nın söyleşisinde çok önemli bir detay var. E, ısrarla iç politikaya dair, muhalefete dair sorular sorulmuş ama Cumhurbaşkanı belli ki e, artık e, gündemine pek almak istememiş.
Almıyor. Çok daha büyük hedeflere yönelmiş durumdalar. Çünkü Türkiye'de iç politikada C H P, Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Altılı Masa bunlar Türkiye'nin Türkiye için bir ayak bağı oldu. Yani aylarını kaybetti Türkiye bu seçim öncesi şeyde.
Bunun değişmesini istiyorlar. Yani bununla uğraşmak istemiyorlar artık. Buradan Türkiye'ye bir fayda olmayacağını da görüyorlar zaten. Bir, bir adeta Türkiye toplumunu zehirleyen bir yapı oluştu orada. Bunun Türkiye'nin önünü kapatmasını, Türkiye'yi yavaşlatmasını, durdurmasını e, istemiyorlar. Dolayısıyla bu göz önünde bulundurmuyor. Daha büyük hedeflere yöneldiler. Onlara pek bakmayacaklar. Kendi yollarına yürüyecekler. Öyle görünüyor.
Peki, teşekkür ederiz.